Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Ecrin.
Ben Berra.
Arkadaşlar bugün iki kişilik oyun oynayacağız.
Bu arada tavuk seçmeyelim ya.
Girdi. Yani çok zor ya.
Şunu seçelim ama hayır, ne yapıyorsun?
Bir dakika. Yanlış.
Şunu seçelim, delici.
Şampiyonlar. Tamam. Seçilebilir kupa diyelim. İki kişilik.
İki kişilik diyelim.
Evet, biz ayarlamıştık.
Bu şapka oluyor.
Bu da Berra. Kırmızı Berra, mavi benim. Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi bence tavuk seçmeyelim.
Şimdi
Şu altta
derbi var.
derbi diyormuş.
Onu hiç oynamadık. Şu tankları seçiyorum. Ben onu seviyorum.
Tank güzelmiş. Motosiklet. Sokak. Arkadaşlar bu arada ters olduğu için okuyamıyorum.
Başka ne?
Yarış olmasın. Araba itme.
İtme olsun. Tamam, yeterli bu kadar. Hadi başlayalım.
Bence de yeterli bu kadar.
Bu neymiş? Buradan geçmeye çalışıyoruz. Survivor gibi bir şey herhalde.
Evet, Survivor gibi bir şey.
Ya bu arada sen mavi misin? Dur, yer değiştirelim.
Aynen, yer değiştirelim. Kırmızı ben olayım.
Benim isim... Aa, ay, kestim, parçalandım.
Öldüm ben. Ben kestim kendimi. Oh my god! Öldüm ben. Umarım sen de ölürsün.
Aa, beddua ediyor kız bana ya.
<laughs>
Öldüm. Hemen der demez öldüm ha.
No! Nereye geçtim ben?
Şey, ben de Berra'nın yerinden gideyim.
Oh! Oh my god. Oh my god.
Ya olmuyor ya.
Oh my god!
Her yer eşya dolu, geçemiyor.
Evet arkadaşlar, her yer aşağıda bu arada. Neden heyecanlıyım dediği şeyleri diyorum. Onu ben de anlamış değilim.
Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like butonuna basarsanız böyle oyunlar daha çok gelir.
Zil tuşuna da basın.
Videolarımızdan haberdar olmak için.
Arkadaşlar bu arada biz cumartesi pazar günleri video yollayabileceğiz.
Hafta sonları yani tabii.
Çünkü canlı derslerimiz var.
Mavi benimle geçti. <laughs> Ben şunların danslarına bak ya.
Evet yani. Canlı derslerimiz olduğu için belki hafta içi de yaparız ama canlı derslerimiz var.
Bazenleri, bazı günler.
Aynen, tek kişi oyunda mesela Ecrin ablam oynayabilir. Çünkü bu telefon Ecrin ablamın. Öl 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 öl.
Nereye ateş ediyorsun? Doğru diyorsun. Ateş ettim. Oo, öldüm. Ben mi sen mi? Ben öldüm. Ya şunların dansını yine görmek istemiyorum.
Ya öf! Sıfırım. Bu ne?
Araba yarışı.
Ben bunu sevmedim.
Motosiklet yarışı yani.
Motosiklet mi araba mı? Arabayla aynıymış az önce oynadığımızda.
Farklıydı. Onda şeyler vardı.
Aynısıydı.
Kesme şeyler vardı. Dönen.
Yoktu. Başarısız mı? Başarılıyım ben ya. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa yukarıdan geliyor.
Evet, üçüncüyü de yapacağım. Kazanacağım. Evet, yaptım.
Tövbe tövbe.
Danslarını görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bu ne? Öldüm. <laughs> Çok saçma bir oyunmuş. Gerçekten çok saçma bir oyun ama neden oynuyoruz biz bu oyunu? Hakikaten çok saçma bir oyun.
Karşıdan karşıya geçmeye çalış.
Çok saçma. Ben ne aldım elime?
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Bilmiyorum. Aa, geçtim.
<laughs>
Nereye bineceğiz? Aha, ben gidiyorum. <laughs> 10 oldum.
Ben de onun ne varmış ya.
Ama sen iki turdur kazanamıyorsun.
İki tur mu oldu yok?
Ya Ecrin ablam kazanıyor hem.
Nasıl tutacağım? Benim bir şey yok. Ben kazandım da 15 oldum. Evet, kim kazandı?
Evet, Ecrin ablam kazandı.
Ben kazandım. Ecrin yazmıyor. Ben Ecrin'i yazdım ama sayı yazıyor bana.
Evet.
Neyse. Bir tur daha oynayacağız sonra ilerleyeceğiz.
Biraz şöyle. Ecrin abla biraz kaysana.
Niye geçiyor oraya? Şu an kayıtta mıyız? Şu an ben şey göremiyorum.
Kayıttayız bence.
Evet, gördüm. Tamam.
Evet, kayıttaymışız. Ecrin abla biraz daha iyi. Şimdi
Şey şampiyon.
eğlence olsun. Eğlence diye bir şey var şurada. Şurada. Aa, bu da şeymiş.
Hayır arkadaşlar, bu çok uzun sürer şimdi.
Evet, bir dahaki bölümde de onu oynarız. Diyorum Ecrin abla.
Ya ne ara geçtin?
Ben ne bileyim, ben hiç ölmedim. Arkadaşlar bu arada para çok önemli. Yani kafanıza önemli değil ama güzel duruyor işte.
Şapka takıyoruz bakın. Biz şapka aldık demin.
Şapkanız, işte şeyiniz, bununuz, onunuz, şununuz güzel duruyor. O yüzden bence ben olsam bana göre önemli bir para. Bit. Hadi ölme, ölme. Hadi kazandım. Birinci tur ben geçtim. Bu arada ben bu araba oyunlarında nedense çok iyiyim. Çünkü hep kuzenlerim bize gelince hep araba oyunu oynuyorduk.
Hayır, böyle 4 kişilik oyunlardan bunlardan oynuyorum.
Ecrin ablam hiç oynayamıyordu o zaman. Öğretmeye çalışıyorduk, öğrenemiyordu. <laughs> O yüzden biraz takılıyor. Bu arada bu çok jelibon gibi bir şey değil mi?
2-3 oldu, sen kazandın.
Hala gidiyorum. Hala gidebilirsin.
Bu son tur mu?
Evet, bu son tur. Kesin yine ben kazanacağım.
Bunun amacını ben anlamadım.
Yere düşmeyeceğim, böyle duracağım.
Tamam, normal hiç hareket etmedim ben.
Ama yere düşüyor. Ben yere gittim.
Aa, ben de.
Ben mi kazandım? Kim kazandı?
Kim kazandı?
Sen kazansan bile ben kazandım. Berra kazandı diyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Evet, bu videonun da sonuna geldik.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Köşeye geçtik. Hadi bay bay.
Abone değilseniz hemen abone olun. Görüşürüz.
Bay bay.